Bakın genç, yeni evlenmiş çiftimiz. Aradan beş altı ay geçmiş, sorun yaşıyorlar. Evlilik hayatında problem yaşıyorlar. Kavgalar oluyor evde falan. Hocam bir hakemlik yapar mısın falan diye rica ettiler. Gittik, oturduk, dinledik genç arkadaşları. İmkanları çok iyi. Çok güzel imkanları var. İkisini de dinledim. Dinledikten sonra dedim ki ya size dedim ayda bir defa bir program çıkartacağız. Buna uymanızı rica ediyorum. Tamam hocam uyarız dediler. Dedim ayda biz size liste vereceğiz. Bu ailelerin ihtiyaçlarını görmeye gideceksiniz. Dedim liste vereceğiz, adres vereceğiz. Bu adreslere gideceksiniz. Bu insanların evdeki ihtiyaçlarına yardımcı olmaya çalışacaksınız. Arkadaş dedi ki ya hocam dedi, yani bunu dedi bizim ailemize ne katkısı olacak ki dedi. Bizim sorunlarımız farklı dedi. Bize dedi biraz daha böyle dedi farklı şey. Siz buradan başlayın dedim. Olmazsa başka bir şey daha düşünürüz. Siz bir gidin görün ihtiyaç sahibi ailelerin sekiz on tane aileyi programınızı alın. Her hafta bir tanesini ziyaret edin. Aradan bir buçuk ay geçti. Tekrar davet ettik. Geldiler. Dedim nasıl gidiyor? Hocam bizim sorunumuz yok. Sorunumuz yok. Niye sorununuz yok? Ya hocam Allah bizi ıslah etsin ya. Yaşadığımız şehirde yedi çocuğuyla evinde elektrik olmayan insanın, yatacak döşeği olmayan insanın yaşadığı bir şehirde, evinde elektriği olmayan, yatacak döşeği olmayan insanın yaşadığı bir şehirde biz tatil yapamıyoruz kavgası yapıyoruz. Biz evimizin eşyalarını yenilemiyoruz kavga. Biz nelerle uğraşıyoruz? Hocam özürlü çocuğu var, hastaneye götürecek parası olmayan insanların yaşadığı şehirdeyiz. Hocam birbirimizin dertleriyle dertlenmediğimiz için hepimizin evinde de ayrı bir sorunumuz var. Bakın hepimiz evimizde farklı tartışmalar yaşıyoruz. Farklı problemler yaşıyoruz. Neden? Çünkü şehirdeki aç insanların, bizim israfımızla hakkına girdiğimiz insanların vebali omuzumuzdayken evinde huzurla yatacağını düşünen insan, çok affedersiniz, sen İslam'ı anlamamışsın demektir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiysen, şehrinde aç yatanlar varsa sen huzur içerisinde olamazsın. Görmesen bile Allah senin hayatına onların çektiği çilelerin sıkıntısını farklı olarak ne yapar? Yansıtır hocam.